Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun, şu oyunu oynuyoruz. Ee, şöyle bir oyun. Şimdi e, sokakları koruyacağız. Kara. Hmm. Tamam. İyi. otuzda yedi. Dur levhasına rağmen durmadılar. Gör, görmediklerini iddia ediyorlar. Hmm. Ceza kestik. yüz lira kestik. Bakıyoruz. Hmm. Hmm. Tamam. Hızlı gitmek iyidir. Kardeşim birazcık hızlı git ya. Şimdi kenara çek. Ne? Bu kıyafeti almam ya ben. Arkadaşlar eğer kısa video yaparsam, yani kısa videolar olursa şey yapacağım bir şey. Arkadaşlar kısa videolarda şey yapıyorum. Alt yazı yapacağım artık. Üstü gitmek iyidir Kardo. Kenara çek. Ne? Ay gözüne. Kardo kaçta gideyim sen? Hop yakaladım. Hemen ceza kes. iki yüz lira kestik abicim. Hmm. Abi sen hızlı gitsen zaten yakalanayım. Hmm. Hemen kenara çek. Çekil kardeş. Oo, bu iki yüz elli lira kestik. Yok ağasını. İyi bari. İyi iş. Almam bu kıyafeti ben ya. Ne oldu? Kardo alalım. Tamam bitti. Yok kardeşim ben insanların şeylerini almam.
yüz seksen lira kazanayım. Egzon diyen dumanları dedi. Ben keşke ambulansı yapmasaydım. Benim sorunum ne? Allah kaçırdık. Ama arkasında egzoz bırakan dedi. Şimdi yakalandın dostum. Kırmızıda geçti renk körü. Nasıl söyledikten ha. Uçudan ne yapacağım? Kural dur da. Aa. Eğer çok üçüsünü de fena yaparsa artık tutuklayacağım. Artık öyle şöyle böyle yok. Ee, yapamayız yapamayız. Hiçbir şey yapamayız ki oğlum. Tamam. Aa, yakaladım. Seni bir tutukluyorum. Of, çok kötü işler yapmış. <laughs> Kardeşim otuzda gitmen lazım. otuzda en fazla otuzda gideceksin. Abicim. Bir geldim sana. Sen tutuklamam abicim. O kadar kötü hayvan pislik biri değilsin. Ne diyor, bin tane polis kovalıyor adamı. Karıyı. Eline bıçak almış, biz zorluyuz zorluyuz zorluyuz, sonra da bırakıyor elinden. Ee, Orada yavaş git. Zaten hızlı gidersen ne olacak ki? Yakalanacaksın. İyidir. Hay anam. İyi böyle. <laughs> Sen çok yavaş gidiyorsun. Sen ceza kesmeyeceğim ama bak. <laughs> Yakalandın.
Hmm. Aynen. Yok yok. Bir dakika, hızlı mı gidiyorsun sen? Gözüme hızlı gidiyorsun geldi. Bir dakika. <laughs> Kardeş, ehliyet olmadan araç ehliyete ihtiyacı olmadığı iddia ediyor. Seni var ya seni. Bir de he akıllandım. Okulda gitmek iyidir. Sen niye o kadar yavaşsın? Sen mükemmelisin. Lan arkandaki kim? Belki hırsız olabilir. Geçin. Hmm. <laughs> E sakin ol. Yok. Ben niye sakin olacağım? Oo, tamam. Arkadaşlar görüşürüz ve bay bay.